Berkcan'ın yerinde olsam başta
Welcome ne demek Korece?
Ya sik
psikolojik kışkırtma yazardım.
Niye lan?
Çünkü psikolojik kışkırtıyor. Hadi bakalım.
Welcome ne demek Korece?
Ya sikeceğim, normal aç işte ya. Türkçe aç ya. Ya aman koyayım.
<laughs>
Bu ne amık diye geldim ya ben.
Merhaba ne demek merhaba?
안녕하세요, 안녕하세요. Yaram ne kime söyleyeceksin amına koyayım? Zaten Türklere servis ediyor. Niye gülüyorsun?
<laughs> Bir daha söyle, girişi bir daha söyle.
Ya koyayım söylesem yapmıyorsun.
Söyle.
안녕하세요.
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 안녕하세요. Kanalıma hoş geldiniz.
안녕하세요. 제 채널에 환영합니다.
Batu yapsana bir.
안녕하세요.
Tamam devam devam bak.
Kanalıma hoş geldiniz.
Hayırımida.
안녕하세요. 제 채널에 환영합니다.
안녕하세요 çay çay hodi 옵니다. Nasıl? Nasıl? Bana bundan sonra Çabican deyin.
Şey ben biraz Korece biliyorum bu arada.
Sen biraz bildiğin Korece'ye sokayım.
Hatamına hanama hincan yogin yoca. Kofi ancanın yoyur anı punkyokinun yoca kırı.
Helal Batu. Helal. E, artık B T S Army'ye girmeye hak kazandın. Tek eksik seni sikmem. <laughs>
<laughs>
안녕하세요. ama YouTube.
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 Özürlü gibi yapmak zorunda değilsin belki.
Özürlü gibi yapmıyorum ki böyle. <laughs> Sanki çok normal konuşuyorsunuz ama. Evet arkadaşlar, bugün Sorarım Amık'ın yeni bölümünde konuğumuz Koreli Çabi.
창엽.
Changyam.
한창엽.
Changyam.
창엽.
Changi yapmış lan herifin adı. Şey neydi o soramazsın da ben hiç izlemedim bu arada.
Nasıl bir isim bu?
Ya senin ismin Berkcan amına koyayım ya.
Bir şey diyeceğim. Niye bu kadar agresifsin? Nasıl bir isim bu dedim. Nasıl nasıl yazılıyor? C H nasıl böyle?
Ya gelir gelmez ırkçılık.
beş tane random çizgi. Nasıl ismi ismini
Bu şey mi? Senin o story'den gaza gelip mi başlattığımız bir şey bu?
Evet, ismini buraya yazar mısın? Evet, Çabi'nin ismi. Nasıl okuyorum bunu?
Han, soy isim, Çang, Yap.
Çan yapan. Çan yapan. Peki Çabi ne alaka amına koyayım?
E, senin gibi insanlar yüzünden. Okuyamıyorsunuz amına koyayım.
Nasıl okuyamayacağız ya?
Söyle.
Bunu nasıl okuyalım amına koyayım? Resim çizdim buraya.
Çang yap yani aksanın olmuyor ya. Çang yap.
Çan, Çan yap.
Okuyamıyorsun anlamında.
Ya zaten çok mantıklı harflerin yan yana geldiği bir isim değil.
Sesi açık abi, sesi full.
Çan yap. Türkiye'de yok böyle harfler yan yana. N, G, Y yan yana gelmiyor.
Doğru.
Güzel ama.
Açtım biraz.
Teşekkürler.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim abi, ne olsun. Öyle
<laughs> Sen Türkçe okuyabiliyor musun amcık diyor. Büyük ihtimalle okuyabiliyor kanka bu arada Semih Saygın. <laughs> Sevgili Semih Saygın. <laughs> Büyük ihtimalle okuyabiliyor.
takılmaca devam ediyor.
Nasıl gidiyor?
YouTube işte güzel.
Daha ne kadar Türkiye'nin ekmeğini yiyeceksin?
Biraz daha var gibi.
Sıkılmadın mı bundan?
Al chat'i açtım.
Yo, sıkılmadım.
Sonra mesela Gelecek planların başka ülkelere gidip orada da mı o dili konuşmak? <laughs>
Yani gelecekte öyle bir planım yok ama neden olmasın, ama ben bu ülkeyi seviyorum tabii.
Bu ülkeyi seviyorsun.
Evet.
Ne yaptın Türkiye'de? Ucuz dizi yapımlarında oyna, oynadığını duydum.
Zamanında Elinoğlu'ndan sonra Kertenkele diye bir dizide oynamıştım. O da iki bölüm.
Ne rolü?
Japon.
Japon rolü.
Evet. Bir de Ülker Çikolatalı
Kertenkele şey miydi lan? Turabi'nin dizisi miydi?
Evet abi, Turabi'nin süper kahraman olduğu dizi.
Kertenkele. Turabi. Hani.
Kertenkele süper kahramanlar yazsana.
Süper kahramanlar.
Sizin atarınız kadar benim yatarım var lan.
Aha. Akıncı Turabi miydi peki?
Hayır hayır.
Akıncı kim?
Akıncı caminin müezzini.
Kim? Ciddi misin sen?
Evet evet valla.
Turabi ne?
Turabi Turabi. O hiç kulaklık değiştirmiyor.
Bir de çukura laf ediyorsunuz amına koyayım. Bu savaş sahnesine bak.
Herkesin elinde silah var. <laughs>
Çıkar lan maskeyi. Ananı sikim. İbne televizyoncu musun? YouTuber değil misin? Koysana herifin suratına. Bu muymuş Akıncı?
Müezzin işte.
Mükemmel.
He bu bu.
Gofret diye bir
Mükemmel.
Orada ne oynadın?
Japon ninja oldum orada da.
Yani bana ırkçı diyorsun. Kendin ırkçılığa <laughs> göz yummuşsun amına koyayım.
Para işte, money talks abi.
Peki Japon rolüne nasıl giriyorsun?
Ya Berkcan amına koyayım. Taşak geçmeye mi geldim amına koyayım ya? Japon rolüne nasıl hazırlanıyorum?
Evet.
Yara bak, soruya bak.
<laughs>
Daha kısık bakıyorum amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. O, o... <laughs> Peki yani hani kendin ırkçılığa göz yummuşsun, bana gelip taşak mı geçiyorsun diyor.
Daha kısık bak.
Hangi rolde oynadım diyor. Japon diyorsun amına koyayım. Ben ne diyeyim?
Ya sonuçta benziyoruz ya. Ama farklılık var yani. Japon, Koreli, Çinli'nin hepsini birbirine ayırt edebiliyorum yani.
Ayırt edebiliyorsun. Mesela diyelim orada bir çocuk kayboldu. Missing. Hani aranıyor. Kore'de bir çocuk. Yani nasıl buluyorlar?
Ya kendi çocuğunu tanır abi annesi babası.
Ya hani mesela suratlar birbirine benziyor ya bir tık.
İşte öyle değil abi. Bu bir ön yargı.
Sen tam ırkçı ya.
Bu bir ön yargı mı?
Tabii. Yani ben mesela Türkiye'ye ilk geldiğimde ya da Avrupa'ya bir yere geldiğimde ben de karıştırıyordum.
Nasıl yani, tipleri mi?
Evet. Ya senle Cenan'ı
Kimi karıştırırsın, saçmalama ya, bu kolpa, kolpadasın biraz.
gerçekten kolpa değil. İlk başlarda öyleydi. Yani seninle Enes Batur'u karıştırıyordum.
Ama izleyince anlamışsındır farkı.
Bugünlerde.
Ayla'da oynamışsın yine, ne rolünde oynadın?
Ayla olarak şakasını yapmayacaksın değil mi?
Hayır hayır ya.
Gazeteci olarak oynadım.
Gazeteci.
Koreli bir gazeteci.
Neyse bu, bu rol iyiymiş.
Aynen. Japon değil, Koreli.
Bu rol iyiymiş. Bu role hazırlandın mı herhangi bir şekilde? Koreli gazeteci rolüne.
Ya yapım asistanı olarak çalıştığım için yok hayır.
Hayır, torpille oynadın.
Yapım asistanı olarak çalıştığım için role hazırlanamadım.
İyi tabii yani, hani iyi tabii ki de. Türkiye'ye işte devam ediyorsun böyle. Yancılık falan filan. Türkçe konuşuyorum.
A**ına koyayım yancı diyor ya. Sen kendine bak pezevenk.
Kimin yancısıyız oğlum?
Lan ben Fero Ezel'in yancısısın sen.
Ne alaka?
<laughs>
E, yanlarında ya üf, geç ya.
Onlar benim arkadaşlarım.
E, adamlar rap söylüyor, yanında zıplıyor amına koyayım her konserde.
Bir konsere çıktım sadece. YouTube'dan iyi para kazanıyor musun?
Yani senin kadar kazanamıyoruz ama bir şekilde.
İyi ama işler. Elin oğlundan sonra böyle bir kariyerin düştü falan filan. Şimdi toparlamaya çalışıyorsun.
Ben onun kariyer olarak bakmıyorum ya.
Zaten sen ona Türkçe konuşmak olarak bakıyorsun. Oynadığın yok zaten. Türkçe konuşuyorsun, Zeytinburnu çocuğu falan filan. Ben seni ilk o videoda gördüm.
Sen de anneannenle aynı videoyu çekiyorsun ya, onun gibi bir şey benim için dedim.
Yani anneannem komik, sen değilsin ama. Evet, başka sorulara geçelim. Kanaldaki diğer farklı ırktan kaslara para ödüyor musun?
Onlar kast değil. Onlar da benim arkadaşım. Sen nasıl ben Fero ile Ezel'le takılıyorsan biz de öyle bir ortamımız var. Sen ben Efe'lere para veriyor musun?
Çok çok fena.
Veriyorum.
Ben de veriyorum.
İşte kast onlar. Kanalın böyle biraz bana şeyi andırıyor. Sense eight'i. İzledin mi Sense eight'i? Böyle farklı farklı insanlar.
Bu arada Sense eight'i izlediniz mi? İzlediniz mi abi? Seksizm olmasın ama tam böyle ulan Sense eight çok güzel dizi diyeceğim. İki tane adam birbirine yapışıyor dudaktan böyle. Terli terli. Aa sabahlar olmasın. Tam böyle güzel dizi diyeceksin. İki tane adam şey yapıyor birbiriyle. Löböle löböle götürüyorlar yani.
Sonra Çukur'a laf ediyorsunuz.
E, Çukur'a laf ediyorsunuz. Çukur daha gerçekçi abi. Burada en azından Masum'la Çeto öpüşmüyor. Masum'la Çeto'yu ıslak ve terli ve kaslı bir biçimde görmüyoruz. Sense eight güzel ama Sense eight'i izleyin abi. Kızlar da yapıyorlar. Sense eight'te şöyle bir şey var.
Ama o sarıyor.
Sense eight'te şöyle bir şey var. Bir tane adam transseksüel kadın oluyor. Sevgilisi var, kız.
Üstad sen Üstad sen zaten kızlarla çıkabiliyordun. Hiç gerek yoktu. Niye meme yaptırdın kendine? Üstad meme yapmış. <laughs> Bujiler meme yapmış. Zaten çıkabiliyordun. Bir yanlışlık olmuş, evet. Bir sıkıntı var.
Tabii.
Öyle bir yeni bir Onlar da
Ama şaka bir yana, şaka bir yana Wachowski kardeşlerin güzel bir işi Sense eight. Tek sıkıntısı Wachowski kardeşler de cinsiyet değiştirdiği için o nasıl diyeyim, o siyaseti, o görüşü savunmak için çok zorlamışlar gibime geliyor.
veriyorum.
Ben de veriyorum.
İşte kast onlar. Kanalın böyle biraz bana şeyi andırıyor. Sense eight'i. İzledin mi sen
Harbiden Sense eight'te de bu arada çok fazla şey var. Neydi o? Hepsi başka ülkeden. Aa, şeyler muhabbeti neydi o? Zaten Cloud Atlas'ı Cantu abi hep öneriyor biliyorsunuz. Cloud Atlas gibi.
Sense eight'i? Böyle farklı farklı insanlar. Öyle bir yeni bir video gelecek mi?
Tabii.
Mesela evet.
Sense eight gibi mi?
üç Y bir Türk Swinger Party son final.
Ee, gelecek.
Gelecek.
Gelecek. Ya orada zaten bir Koreli oynuyor.
Bakalım.
O rolünde de ben oynayacağım.
Peki C C'nin yanında kendini kısa hissediyor musun? Kısa hissediyor musun?
Aç am- aç. Aç amına koyayım, vuralım ondan sonra bakalım. Aç. Hadi aç. Aç abi. Kayıtta kalın. Açın amına koyayım. Hadi açalım. Ortalıkta açalım.
Aç cebi.
Açalım.
Aç cebi. Aç cebi. Aç cebi.
Bu şey mi? Japon pornosu şakası mı?
Aç dedin amına koyayım. Siz bunda dolaşmıyor musunuz?
Japon pornosu.
Amcık abi.
Ek Helons abone olmuş. Hoş geldin abi. Hoş geldin. Teşekkürler.
Bu şey mi? Sansür şakası.
Evet.
O Japon abi. O Kore değil. Kore'de porno yok.
Nasıl yani?
Yok abi porno.
Full otuz bir var.
Lan porno yok. Porno sektörü yok.
Porno çeken insan yok mu Kore'de?
Burada var mı?
Var.
Kim?
Türk ifşa <laughs> var demişim.
<laughs> Şöyle Japonya'da...
Küçük diye mi peki? Siz mesela Asya bölgesine vurduğunda
Hayır abi.
Twitter nasıl ayakta duruyor sanıyorsunuz?
ortalama küçük mü peki? Zaten.
Diğer penisleri görmedim. Çok dikkatli incelemedim hiçbir şey. Ya bu insana göre değişen bir şey olduğunu inanıyorum.
Ya biraz gerçekleri konuşsak mı artık?
Evet.
B T S seviyor musun?
Seviyorum.
Yalan söyleme. Kolpadasın şu an. Söyle lan B T S şarkısı.
Seviyorum abi. Fake love. Fake love. Fake love.
Ne diyor?
Fake love diyor.
Bu İngilizce amına koyayım. <laughs> Sen niye Fake Love diye bir şarkı söylüyorsun? Yani K-pop dinliyor musun cidden? Yalan söylüyorsun şu an. Bak ben Türkçe pop dinlemiyorum.
Yani K-pop
Ben bunu söyleyebiliyorum. Yani pop müzik bana hitap etmiyor.
ya dinlemiyorum. Dinlediğim bir tür değil.
Ha, Kolpadasın, Koreliyim. Şimdi Koreli fanlarım olsun. Onlar da Türk K-pop fanları, fanları olsun. Hanları. Bak direkt kaydı benim de konuşmam Kore. Ben sev sevmediğini düşünüyorum.
Ya benim tarzımdaki bir müzik değil tabii. Ama takip ediyorum.
Ee, hadi lan al. Üyelerin ismini söyle amına koyayım. Al. Söyle lan, tanıyorsun. Al.
Üyelerini bilmiyorum abi.
Nasıl yani? Hoseok'u tanımıyor musun?
Kimi?
O soğuk. Soğuk. Hiçbirini tanımıyor musun?
Ya isim olarak bilmiyorum.
Full kolpadasından. Sevmiyor arkadaşlar. B T S sevmiyor. Tükür lan suratlarına. Tükür. Tükür kardeşlerinin suratlarına.
Sen linç yiyeceğin farkında mısın?
Linç yemeyeceğim. Ben K-pop'u çok seviyorum ki.
Yiyeceksin abi.
Did you see my back? Did, did, did you see my back? Na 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 na. Senden daha çok biliyorum amına koyayım. Sen, sana söyledik böyle yaptım. Fake love. Fake love. Korece bilmene rağmen İngilizce bir nakaratın İngilizce yerini söyledin. Sevmediğin kabul et artık, kabul et. Tükür suratlarına.
Seviyorum, gerçekten seviyorum.
Arkadaşlar yalan. Böyle bir yapsan.
Amına koyayım, konsept ne ya? Ne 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 çekiyoruz şu an?
Tabii.
Konseptin ne olduğunu biri söyleyebilir mi?
Bir küçücük böyle bir küçücük böyle bir yapsana. Hadi lan.
Hani bu ne amık çekecektik ya?
Suratıma tükür.
Hani bu ne amık çekecektik?
Suratıma tükür şunların suratına. Rahatla rahatla bak, anlıyorum agresyonunu.
Yok, hiç alakası yok, ben seviyorum.
Aynen söyle hadi, fake love'u söyle. Korece bölümleri söyle bari be.
난 아파도 강한 척 할 수가 있었어.
<laughs> Ne kadar masum lan.
난 슬퍼도 기쁜 척 할 수가 있었어. 사랑이 사랑만으로 완벽하길. Fake it love. Fake it love.
Devam ediyoruz sorularımıza.
Evet hocam.
Gangnam Style ne amına?
Uzaylılar hoş geldiniz.
Ya Gangnam Style aslında şöyle.
Ne yani ne? Nişantaşı mı orası?
Evet, Kore'nin Nişantaşı gibi lüks bir yer, pahalı bir yer Seul'ün ve onun stiliyle dalga geçiyor. Senin gibi tikilerle dalga geçiyor.
O zaman tabii ki de ilk böyle çıktığında yapıyordun evde değil mi öyle? Gangnam Style. Ben ne dediğini anlamıyorum.
Yani
Şu ne demek mesela? Nacizikta sagora innim çok inyoca. Bu ne demek mesela?
öyle bir dil yok.
Nasıl? Başı şarkının girişi. Nıt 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 Gangnam Style.
Evet.
Nıt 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 nıt.
낮에는 따사로운 인간적인 여자.
Aynısını yaptım ama. Aynısını yapmadım mı? Evet, sizin ülkenin neleri meşhur?
Kimchi diye bir yemeğimiz var.
Yok, genel böyle ülkenin böyle çok ileri teknoloji bir şey var mı?
Ya marka olarak mı?
Ha.
Samsung, L G, Kia, Hyundai.
Samsung. Samsung. Samsung nasıl okunuyor Samsung?
Samsung.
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 Evet.
Samsung. Samsung mu kullanıyorsun?
Samsung kullanıyorum.
Samsung. Göster lan. Göster.
S on.
Göster. Bu mu ülkenizin en büyük markası? Ha?
Evet. Ya ne telefonun var sen?
Ha?
Sen hangi telefon kullanıyorsun?
Ben kullanıyorum ama ben genel olarak şeyden bahsediyorum.
Ya işte ya.
Ülkenizin en iyisi şey bu mu?
iPhone niye bloklamışlar lan?
Bu mu? Bu bizim ülkenin en iyi, en büyük brandı bu.
Evet.
Bunu, bunu kabul ediyorsun.
Aynen.
Al amına koyayım. Nasıl kapışabilirsin bununla? Nasıl kapışabilirsin? Ne olduğunu biliyor musun?
Çamaşır tozu.
Türk.
Full. Kapatacağız oğlum on seneye. Bütün ülkeler tokat manyağı. Samsung mu? Boron mu? Boron. Ne anlayacaksın? Ne bu? Senin gözünde bir çamaşır deterjanı. Ama bu ülkenin geleceği. Geleceği hadi. Bak işine.
Doğru.
Bak işine. Uçak yakıtı oğlum, uçak yakıtı. Ama <laughs> işte deterjan yapmışlar. <laughs> Yok yok, bomboş işlerle uğraşıyorsunuz. Gelecek çamaşır deterjanından.
Biliyorum.
Göremezsin, göremezsin. Göremezsin işte. Seçemiyorsunuz.
Gerizekalı.
Var mı sizin orada samuray falan sokakta?
Ya amına koyayım Japonya orası ya. on iki sene boyunca amına koyayım samuray mı, tiki taka mı, neydi amına koyayım bu karnını deşeyen şey?
Harakiri.
Harakiri mi? Bilmiyorum bile amına koyayım.
Sizin kanalda olimpiyatlar yapalım. Nasıl içerik?
Çok iyi.
<laughs> İnanılmaz. Sizin kanala tam entegre amına koyayım. <laughs> Olympics. <laughs> Çobian Olympics. <laughs> Full cast arkadaşlarım diyor. Hepsini tutuyor. Şimdi küçük bir oyunumuz var. Hangi e, lider ülkeni yönetmeli oyunumuzun adı. üç tane lider göstereceğim sana.
Sen beni sınır dışı etmek falan istiyorsun herhalde.
Yani bence çok parayı yedin artık Türkiye'de. Fatura falan ödüyor musun sen?
Ödüyorum, vergiyi de ödüyorum.
Türk vatandaşlığın var mı?
Yok.
Allah.
Bu soru gelecekse ben geçmek istiyorum. Silivri soğuktur ya. Batu. İzledim diyordum video.
Geliyor abi geliyor.
Geliyor mu?
Geç buraları geç. Geliyor geliyor.
Geliyorum, geçiyorum abi.
Daha
Ben geçtim bayağı, bir de sert ki bayağı hani Silivri'den en uzağa doğru böyle geçtim.
Mol.
Moğol oldu.
iyi iyi.
Moğol.
Mol. Mol.
Moğol.
Öğrenememişsin. Sen böreğe börek mi diyorsun amına koyayım hala?
Milivri moruk.
Diyorum.
Ne diyorsun? Bak, diyor börek.
Börek. Börek.
Börek.
Şarj.
Diyemiyorsun lan şarj.
Şarj.
Şarj diyorsun.
Şarj. J ile zaten.
R ile amına koyayım. R'yi söylemiyorsun ki.
Ha, şarj. Ş- şarj.
Evet, son iki.
Şarj.
Nereli? Bir daha düşünebilirsin.
J- Japon da olabilir. Çin de olabilir. Çinli.
<laughs> Kendi memleketini tanımıyorsun koyayım ya. <laughs> Nasıl Korelisin koyayım sen ya? Koreli kızı tanıyamadım. Son bu.
Vietnam.
Kırgız. Ne koyayım? Çabi full kolpadasın. Nereden açıkladın? Diyeceğim Çabi. Yani şu muhabbet ne?
Ne bileyim amına koyayım ya.
Yapsana.
Ya s**tir git, niye boş yapıyoruz? Yani bunu hikayede de yapabilirdik ki, Instagram story hikayede de yapıyoruz. Komik mi amına koyayım, böyle şeyler tutuyor mu oğlum?
Ha? Yok, parmak soksana amına koyayım.
Ya sikeyim amına koyayım. Hadi ya kapat ha.
Evet arkadaşlar, konuğumuz Çabi'ydi. Olimpiyatları yap bu arada, güzel içerik o. Kanalında başka bir içerik olur amına koyayım.
Ya sikeyim amına koyayım ya. Hadi boş yap.
Kan kanalında kanalında başka içerik olur.
Çok boş yapıyorsun ha. Bak bugünlerde çok boş yapıyorsun.
Al. Al. Az önceki yarışmada onda bir yaptığın için al hediyen amına koyayım. Al. Al. Hediyen, kardeşlerin, kardeş, kardeş, kardeş. <laughs> Biyetesim için, biyetes kardeşlerim için. Kar
Bir şey diyeceğim.
Güzelmiş.
Ne?
Sen gerçekten böyle biri misin oğlum?
Nasıl bir miyim?
Ya böyle ırkçı biri misin?
Irkçı biri değilim.
Güzelmiş abi. Baya güzel videoymuş. Eyvallah. Eşarbını yan bağlama.